Eğer on sekiz yaşından büyükseniz, yurt dışında yaşıyorsanız ve biraz da kafanız ticaretten anlıyorsa bu video tam size göre. Yani bu videoda anlattıklarımın birebir aynısını yapma, yapmasanız bile kesinlikle kafanızda bir ampul yakacağı kesin. Yani buradan yola çıkarak farklı bir para kazanma yöntemi seçebilirsiniz kendiniz için. Şöyle ki hiçbir zaman şu tür videoyu çekmeyeceğim. Saatte on dolar kazandım, yılda beş dolar kazandım tarzında scam siteleri size tanıtmayacağım. Dolayısıyla e, izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Zaten aptalın teki kanala telif attı bir videoya. O yüzden de biraz şey olmuyor. YouTube, yani ben Instagram'dan bıkmıştım. Bu videonun konusu değil. Instagram'dan bıkmıştım. Instagram'ın rezilliklerini anlattığım videolar vardı. Ama şimdi YouTube'da da aptal aptal şeyler oluyor. Yani hack forumlarında görüyorum. on beş yaşında çocuk geliyor, bunları anlatıyor. Sonra millet de geliyor sağa sola, en azından ufak bir kıl kapsa, ufak bir hadi lan oradan desen hemen sana vay, vay efendim sen bana öyle mi dedin deyip telif atıyor. Aptal itler. Gelelim konumuza. Ee, arkadaşlar yurt dışında yaşamanızın artı olarak değerlendirmemin sebebi şu. Neden? Oyunları buradan farklı daha ucuz bir para birimine satın alıp Türkiye'ye satmanız daha kolay olacak. Yani bir tık sizin için iyi olacak. Şimdi ben daha öncesinde burada bir video çekmiştim ve ucuza oyunları nasıl satın alacağınızı bu videoda göstermiştim. Bu videoda da bir web sitesinden bahsetmiştim. Eminim bu web sitesini çoğunuz duymuşsunuzdur, oyun satın almışsınızdır. Videoların izlenişini görünce üzülüyorum. Şimdi bu web sitesi plati nokta ru. Ru şeyden geliyor. Rusya'nın Ru'sundan geliyor. Yani bir Rus web sitesi olduğunu anlatmaya çalışıyor. Bu web sitesinin inceliklerinden ve hatta Instagram'da nasıl bir satış stratejisi izlemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu web sitesi şöyle işliyor. Satıcılar geliyor, burada oyun satıyor. E peki bu oyunları neden bu kadar ucuza satıyor diyecekseniz olay şu. Yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da e, oyun şey yapıyorlar. Yani oyun çalıyorlar. Oyun hesapları çalıyorlar. Mesela Among Us varmış. on lira oyunu zaten buradan niye satın alırsın bilmiyorum ama e, hesap çalıyor ve bu hesabı size burada çok uygun fiyata satıyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki burada benim başım derde girmez mi? Orası biraz muallak. Yani bunun hiçbir şekilde çalma kısmında referans olmam, tavsiye etmem. Fakat sizin burada yapacağınız iş aracılık olacak, alsat olacak. Yani ben size burada önerdiğim şey aracılık ve alsat. Hiçbir şekilde hacking, macking, e, lamellikten bahsetmiyorum. E, Şimdi yapacak olduğunuz şey şu. Bu web sitesine üye oluyorsunuz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi ben Forza satın almışım dört yüz rubleye. Hatta şöyle yapalım. üç hatta dört dolar diyelim. Bir dakika bekleyin.
üç seksen dört dolar kaç liraymış? dört lira bir şey ya. Ah, nerede o günler? otuz bir liraymış. Düz otuz liraya şu anda Forza Horizon satın alabiliyorsunuz. Aynı şekilde Epic'ten Epic'ten şunu da üç dolar olarak hesaplayalım. Epic'ten G T A beşi satın almayı kaçıran varsa yirmi üç liraya satın alabilir. Şimdi mantık şu şekilde, dediğim gibi satın alıyorsunuz. Daha sonra satıcı size şurada, ben şimdi tıklarsam mesela gözükecektir. Kimlik bilgilerim, yani oyuna giriş bilgilerim. Şimdi e, satıcı size hesap I D ve şifre veriyor. Yani e-mail ve şifre veriyor. Siz oyunu indiriyorsunuz. Ya diyeceksin ki ya satın almadığım oyunu nasıl indireceğim? Onu da yine aynı şekilde mesela ne yapıyor? Microsoft hesabı veriyor. Mesela Forza'da bana ne yapmıştı? Bir tane Microsoft Store hesabı vermişti. Ve bu Microsoft Store hesabında sadece Forza Horizon satın alınmıştı. Dolayısıyla bu şekilde yapıyor. Size veriyor, siz de giriş yapıyorsunuz, indiriyorsunuz vesaire. E diyelim ki şunu diyeceksiniz. Diyelim ki ben oyunu satın aldım ya da müşteri benden satın aldı. Sonuçta ticaret konuşuyoruz bu videoda. Müşteri benden oyunu satın aldı. Ben geldim buradan satın aldım. Aynen şunu düzgün anlatalım. Bakın şimdi Instagram hesabından satış yapacaksınız. Reklamlarınızı da Instagram'dan vereceksiniz. Ve geldi bir müşteri geldi, on beş yaşında on altı yaşında çocuk geldi, parası yok. Dedi ki abi ben G T A alacağım yirmi liraya. Tamam, size parayı önceden gönderiyor. Bakın çok detaylı anlatıyorum. Parayı önceden siz alıyorsunuz. Çünkü e, bu şey böyle yani diyelim ki öteki türlü siz zarar edersiniz. Adama parayı attınız, adam sizi sıkıntıya sokabilir. Yani burada tamamen dediğim gibi ticaret kafanız devreye giriyor. Adamı ikna edeceksiniz ve Instagram hesabınızda müşterilerinizi paylaşacaksınız arkadaşlar. Bu önemli. Mesela öne çıkarılan hikayelere referanslar diye bir öne çıkarma yapın. Ve buraya sizden oyun satın alan müşterilerin her şeyini, adları gözüksün gözükmesin bu sizin tercihiniz, paylaşın. Ve deyin ki güven sorunu olan arkadaşlar bakın bakabilirsiniz, insanlar bizden alışveriş yapıyor. Ha, fakat burada dolandırıcılığı önermiyorum kesinlikle. Yani bu işin dolandırıcılığına girecekseniz siktir olup gidin bu videodan. Ee, çok net konuşuyorum. Efendi efendi oyununuzu satacaksanız, ticaretinizi ılık ılık yapacaksanız bu videoya gelin. Dediğim gibi bu şekilde yapıyorsunuz. Ardından müşteri size parayı attı. Çocuk size parayı attı. Ne kadar attı? Tabii burada şeyi hesaplamanız lazım. Dediğim gibi ticaret kafanızın olması gerekiyor derken bunu kastediyorum. Yani çocuk size parayı attı, yirmi lira olarak attı. E, oyun ne kadar? yirmi üç lira. Ya da diyelim çocuk size yirmi üç lira attı. E, oyun ne kadar? yirmi üç lira. E, banka transfer parası ne olacak? Sizin karınız ne olacak? Reklam maliyeti ne olacak? Bunların hepsini hesaplıyorsunuz ve ortalama bir fiyat çıkarıyorsunuz oyun için. Mesela bu plati nokta ru'yu bilmeyen bir çocuk için yirmi beş liraya G T A beş almak, yirmi bir liraya G T A beş almak güzel para. E bunu ne yapacaksınız? otuz liraya, otuz beş liraya satıp sürümden kazanmayı hedefleyeceksiniz. Gidip de e, Epic kalitesindeymiş gibi o çalıntı hesapta bir oyunu seksen liraya satarsanız tabii ki de alışveriş yapamazsınız. E, otuz liraya, otuz beş liraya, maksimum kırk liraya satışını yapacaksınız. Daha sonra buradan oyunu satın alacaksınız ve burada satıcının size vermiş olduğu oyun bilgilerini aynen aynı şekilde direkt olarak kullanıcıya ileteceksiniz. Ve diyeceksiniz ki bir sorun yaşarsan, ne gibi bir sorun? Yani oyunun sahibi, oyunun gerçek sahibi oyunu sizden geri alırsa en yaşayacağınız, en çok yaşayacağınız problem bu olacak. Gelip bana mutlaka bildir diyeceksiniz. Siz ne yapacaksınız? Çocuk bildirdi diyelim. Siz ne yapacaksınız? Satıcıya yazacaksınız. Diyeceksiniz ki bak bu bilgileri bana atmıştın. Özellikle o satıcıdan da çocuktan, satın alan çocuktan da ekran görüntüsü isteyeceksiniz. Çünkü bu platformdaki satıcılar kanıt istiyor. Çünkü şu olabilir. Ya hesap sahibi benden geri aldı deyip de bu satıcıdan fazla fazla hesap almaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu konuda uyanıklar kendileri. Sonuçta Ruslar. Ee, dediğim gibi bu şekilde yapıyorsunuz. Kanıtlarıyla birlikte çocuğa, satıcıya, buradaki satıcıya atıyorsunuz ve diyorsunuz ki bana yeni hesap ver. Vermiyor mu ya da mesajınıza mı bakmıyor? Direkt satış ilanına giriyorsunuz. Direkt giriyorsunuz. Şöyle şu şekilde yapıyorsunuz. Oyunu satın aldığınızda size burada yorum yazma hakkı sunacak ya da burada değil, çok özür dilerim. Satın aldığınız kısımda feedbackler altında yer alacak ve oraya yorum yazdığınız zaman direkt burada gözükecek. Oyunları satın almadan ve Instagram'da satmadan önce bu açıklama kısmını bizzat kendiniz çok iyi bir şekilde okuyorsunuz. Ve satın alacak olan kullanıcılara şunu belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki kesinlikle iade yapmıyoruz. Yani yeni, çünkü buradakiler de iade yapmıyor. Çok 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 düşük bir ihtimal iade yapması. Burada görmüş olduğunuz bir şey olabilir. Bu sitenin ilk iadesini alan ben olabilirim. Ee, İade yapmıyoruz çünkü iade yaparsanız siz de zarara gireceksiniz. Çünkü dolar kuru artıyor, düşüyor. Büyük zarara girersiniz. Burada sistem gereksinimlerini atacaksınız vesaire. Siz okuyacaksınız bunu. Çünkü burada bazı satıcılar diyor ki kardeşim işte şöyle bir istisna vardır. Sonra siz itiraz ettiğinizde diyor ki sen açıklamayı okumadın mı? Bu şekilde. Çünkü buna dikkat ediyorsunuz. Forza'da mesela şöyle bir durum oluyordu. Sıkıntı olabiliyordu. Ne gibi bir sıkıntı? Ee, oyun çalışmıyordu ya da kapanabiliyordu. Tabii ki de bu sizin bilgisayarınızla ve oyunla alakası var. Bu durumda size Ruslar, çılgın Ruslar bir program yazmışlar. Türkçe dil desteği de olan bir program. Bunu size ücretsiz bir şekilde veriyorlar ve oradan hallediyorsunuz. Şimdi ödeme kısmına gelelim.
Türkiye'deki satıcı sizden Türk kartıyla satın alacak. Siz ne yapacaksınız? Burada görmüş olduğunuz gibi buradan para birimini kendinize göre ayarlarsınız. Buradan e, mesela ben gift, gift kartla satın alabilirim şu anda. Neden? Çünkü on dolarlık bir şeyim var zaten. on dolar mıydı? Her neyse. Buradan internet bankacılığı ya da WebMoney kullanıyorsanız mesela WebMoney ya da Bitcoin kullanıyorsanız Bitcoin ya da debit or credit card. Bu da uluslararası, yani sizin kartınızın ya da kredi kartınızın uluslararası alışverişe açıksa o zaman buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu seçeneği tıklayarak alışveriş yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde yapıyorsunuz. E, şimdi Instagram'da satış yapmanız için şöyle bir şey lazım. Yani sonuçta siz şey değilsiniz. İnsanlar sizi sıfır takipçiyken bulamaz ve güvenemez. Bu durumda ne yapmalısınız? Şöyle yapmalısınız. Instagram hesabınızı en az on K'nın üzerine çıkartmalısınız ki insanlar size güvensin. Çünkü Instagram'da bunun satışını yapan Türk sayfalar var. Onların önüne geçmelisiniz. Onların önüne nasıl geçeceksiniz? Biraz masraf yapacaksınız. Masraftan kastım ne? Şöyle. Öncelikle hesabı düzgün bir şekilde yapın. Kullanıcı adını düzgün yapın. Açıklamayı düzgün girin. Yani işte şey yazmayın ama Bolat Ticaret gibi, yani bu şekilde şeyler yapmayın. Profil fotoğrafını düzgün bir, düzgün bir şey ayarlayın. Bu şekilde yapın. Sonra sonra hesap buradan mesela satın almadığınız, henüz satın almanıza gerek yok. Çünkü mesela şöyle ki Forza Horizon bu web sitesinde yıllardır satılıyor ve yıllardır daha satılacak. Yani gidip gelici bir şey değil henüz. Ee, o yüzden mesela bunun şöyle yapabilirsiniz. Çünkü Instagram'da da böyle bir satış stratejisi gördüm. Şöyle yapabilirsiniz. Forza'nın önce bilgilerini yazabilirsiniz. Yani açıklama kısmına Forza Horizon satışı, fiyatı, hatta fiyatı yazmayın. Çünkü bu bir satış stratejisidir. Yani fiyatı yazarsanız müşteri görür ve uygun değilse kaçar gider. Ama fiyatı yazmazsanız o zaman işte müşteri ya yorum atar ya sizden fiyat ister. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra görsel olarak ne koyacağız diyorsanız mesela yine Instagram'da gördüğüm bir sayfa şu şekilde yapıyordu. Forza oyunun içerisinden Forza Horizon videolarını paylaşıyordu. Yani örnek veriyorum, bir tane A marka araba ile drift yaparken ya da yavaş bir şekilde sürüş yaparken bunu videoya çekmiş ya da internetten videosunu bulmuş. Çok daha kolay bir yöntem. Ve bunu Instagram hesabında paylaşıyor. Açıklama kısmına diyor ki Forza Horizon dört satılık, işte e, iade olmaz, şu olmaz vesaire. Aynı bir butik sayfasının satışı gibi satışını yapıyor. Müşteri sizle iletişime geçti. Dediğim gibi parayı size transfer edecek. Güvenmezse referansları gösterirsiniz. Bak dersiniz o kadar referansım var. E, güvenmezse o da sizin çözeceğiniz bir problem. Bu şekilde buradaki oyunları, buradaki yazılımları al sat yapabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle dolandırıcılığı tavsiye etmiyorum.
Geri iade yaparsanız, yani geri iade kabul ederseniz zarara uğrarsınız. Bunu da baştan söylüyorum. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Çünkü baktığınız zaman dolar kuru yüzünden oyun fiyatları çok arttığı için bu şekilde alternatif bir yöntem kullanılabilir. Bu sitede şu videoda anlattığım gibi şöyle bir istisna durum var. Örnek veriyorum, satıcı, yani hesabın sahibi sizden geri aldı ve satıcıya anlatıyorsunuz durumu, fakat satıcı size iade etmiyor. Bu durumda yorum yazıyorsunuz ürünün altına, diyorsunuz ki negatif, memnun kalmadım ve ben bu satıcıdan böyle bir transfer alışveriş yaptım ve bu satıcı hesap çalındığı halde bana yardımcı olmuyor, mesajlarıma dönmüyor gibi yazın, yorum yazıyorsunuz. Bu sitedeki, bu pazar yerindeki satıcılar bu konuda çok hassaslar. Kesinlikle olumsuz yorum olmasını istemiyorlar. Dolayısıyla öyle bir şey var. Ha burada dikkat etmeniz gereken bir diğer husus ise şu. Ee, satış fiyatınızı öyle bir fiyat koyun ki, yani burada otuz liraya bir ürün satın alıyorsanız satış fiyatınızı öyle bir fiyat koyun ki hem zararda olmayın, hem kâra geçin, hem de diyelim ki müşteri tarafında bir aksaklık oldu ve bu taraftaki satıcı da, çünkü kıl müşteri, kıl satıcı da olduğu gibi kıl müşteri de var. Satıcı sizin itirazınızı kabul etmiyor. Ne yaptınız ettiniz kabul etmiyor. Mesela ben G T A beşte böyle bir sorun yaşamıştım. Videoyu çok uzatmayayım. Ee, ne yaptınız ettiniz kabul etmiyor. Bu durumda siz eğer iyi bir marka, iyi bir satıcı olmak istiyorsanız, ki ben her zaman bundan yanaydım kurduğum işlerde, o zaman buradan yeniden tekrardan bir ürün, aynı ürünü satın alıp müşteriye vermek mecburundasınız. Yani iyi bir satıcı, satıcıysanız böyle yapmak zorundasınız. Dolayısıyla ikinci ücretsiz olarak ikinci ürünü verdiğinizde dahi zarara girmiyorsanız o zaman doğru yapıyorsunuz. Ha şunu yapabilirsiniz. Ya işte bak böyle bir sorun oldu ama tekrar alırsan sana yarı fiyatına verebilirim diyebilirsiniz. Ya da tekrar e, tamam böyle bir sorun oldu ama bak ben sana bu oyun yerine şu oyunu vereyim diyebilirsiniz. Bu şekilde de satışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Müşteri olarak ne yapacaksınız? Müşteri olarak reklamı dediğim gibi ilk önce on adet, yirmi adet böyle burada çok bulunan oyunlardan, yazılımlardan paylaşın. Sonra çekiliş yoluyla ya da bu Twitch oyun sayfalarıyla anlaşın. Deyin ki ücretli olarak seninle reklam yapmak istiyorum. Sonra ona reklam parasını ödeyin. Ve mesela çok tutacak eminim bundan. Deyin ki çekiliş yapıyoruz. Twitch sayfa, özür dilerim, Twitch sayfalarıyla anlaşın.
Ve çekiliş sonucu olarak mesela üç adet Forza Horizon verin. Anladınız mı? Yani deyin ki üç kişiye Forza Horizon veriyorum deyin ve karşılık olarak da sizi takip etmelerini belirle, bekleyin. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken bir husus şu. Çekilişin süresini ne çok uzun ne de çok kısa tutmanız lazım. Çünkü çok kısa tutarsanız takipçi sizin hesabınızda çok kısa kalacaktır ve çekiliş iki gün sonra bittiğinde direkt çıkar. Çok uzun tutarsanız takipçiyi bezdirirsiniz. Katılım şartlarını çok zorlarsanız takipçiyi bezdirirsiniz. Ama mesela bir çekiliş için ve çekilişte de iyi ürünler varsa bir hafta olması o çekiliş için ideal. Bu şekilde de sayfanıza takipçiyi çekebilirsiniz. İlk başlarda satış beklemeyin. Çok normal çünkü siz yeni girmiş bir şeysiniz. İlk başlarda reklama bir miktar para harcayacaksınız. Yani burada üç seksen dört dolara üç tane Forza verseniz karşılığında yine e, buraya oyun sayfasına yüz lira reklam parası atsanız ileride al sat olarak iyi para transferi yapacağınız için çok değil diye düşünüyorum. Bu video bir tık uzadı ama dediğim gibi şöyle, yani burada oyun al sat yapmazsınız. Bu video aracılığıyla kafanızda farklı bir olay canlanır ve onun al satını yaparsınız. Dediğim gibi yurt dışında olursanız yurt dışındaki kitleye satamazsınız. Onu geçin çünkü onların para biriminde ucuz. Yani şey gibi davranmayacağım size. Amerika'daki insanlar aptaldır. Onlar para şey harcamaktan çok hoşlanırlar. Böyle eğitim danışmanları var. Nefret ediyorum onlardan. Yarım saat önce onların bir tane seminerinden çıktım. Adam kendini övmekten başka bir şey yapmadı. Ya bu şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mesela şunun fiyatına bakalım. Merak ettim. Fiyatı dört doksan beş dolar. Mesela Red Redemption'a bakalım. Hemen bakıyorum bir saniye. yirmi iki dolar, bu biraz pahalıymış. Mesela bunu Türk lirasına çevirdiğimizde ne kadar yapıyor? yüz yetmiş beş Türk lirası. Red Redemption iki dediğimiz zaman bunun fiyatı neymiş? Epic'te bakar miyim? Bakabilir miyim? Bir saniye, videoyu uzatıyorum ama merak ettiğim için. Hadi oğlum. Evet. Yıllar sonra Epic sayfasına ulaştık. Ürün fiyatı olarak da üç yüz lirayı görüyoruz. Satın aldığımızda ne demiştik? yüz yetmiş mi? Yani yarı fiyatına çalıntı hesapta Red Redemption oynayabiliyorsunuz. G T A beş gibi oyunlarda en kötü yanı şu oluyor. Belirli bir kariyer kasmış oluyorsunuz. Belirli bir para kasmış, görev kasmış oluyorsunuz. Benim başıma gelmişti. Fakat sonra Haftalar sonra satıcı sizden şey, şey sizden o gerçek sahibi sizden bunu satın aldığında yeni hesapta sıfırdan başlamak durumunda kalıyorsunuz. Eğer oyunlar hakkında biraz tecrübeniz varsa şu şekilde yapabilirsiniz. Bu tür online platformlarda hesabı nasıl geri alamayacağını bulabilirseniz ya da buradaki satıcılara sorabilirsiniz. Mesela ne yaparsam şey yapmaz dersiniz ve gidersiniz buradan öğrendiğinizi müşterilerinize aktarırsınız. Bu şekilde bir satış stratejisi izleyebilirsiniz. Bu video olması gerekenden uzun oldu. Fakat umarım işinize yarar. Umarım herhangi biri cesaret edip bu işe girebilir. Dediğim gibi bu kadar da uzatmaya gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.